Herkese merhabalar, ben Bora Öztürk, Power Trade Finance adına bir haftaya bakış yayınında daha birlikteyiz. Bugün yirmi sekiz Şubat Pazar günü, artık hafta sonunu bitiriyoruz ve yeni bir işlem ayına giriş yapmak üzere. Yarından itibaren takvimimizi şöyle bir kontrol edecek olursak aslında bu hafta takvim ciddi anlamda veri yoğun ve önemli bir haftaya giriş yapmak üzereyiz aslına bakarsanız. Ve pazartesi gününe bakacak olursak pazartesi günü diğer günlere nazaran biraz daha hafif görünmekle birlikte hem euro hem sterlin hem de dolar tarafından önemli veri açıklamaları gelecek ve özellikle salı günü aslında hareket başlayacak diyebiliriz ve faiz oranı kararı Avustralya doları tarafından sabaha karşı açıklanacak ve Almanya'dan işsizlik oranı değişimi beklentisiyle birlikte yine Almanya tarafından beklenti olan, e, beklenen TÜFE verisi yıllık olarak Şubat ayında açıklanacak ve Kanada doları ile birlikte günü kapatacağız. Özellikle çarşamba günü e, çok önemli haber açıklamaları gelecek. E, hem tarım dışı istihdam hem sterlin tarafından önemli açıklamalar mevcut. Ve perşembe gününe bakacak olursak cumaya kadar gördüğümüz üzere ciddi anlamda veri yoğun bir haftaya giriş yapmak üzereyiz. Şöyle bir grafiklerimizde ve güncel haberlere şöyle göz atacak olursak eğer Bitcoin'de hafta sonu düşüşü, hafta içinde sert düşüş kaydeden Bitcoin'de aşağı yönlü ivme hafta sonunda da devam etti. Pazar günü sabah saatlerinde Bitcoin'de kırk dört bin dolar seviyesinin altı test edildi. Kripto parada üç günlük düşüş yüzde altıya ulaştı. Bu Bitcoin'in aslında daha önceden beri gerçekleştirdiği bir hareket. Zaten çok ciddi bir rally sonrası herhangi bir şekilde düzeltme yapmamıştı ve haftalık teknik seviyelerimizi e, yükseliş öncesinde belirlemiştik. O iki seviyenin de üzerinde zaten fiyatlamanın olduğunu gördük. Ondan sonra bir geri çekilme durumu söz konusuydu. Ve haber içeriğine bakacak olursak Bitcoin Elon Musk'ın yarattığı rally sonrası düşüş ivmesine girerken kripto parada aşağı yönlü bir kritik seviye daha test edildi. Ee, bakacağız. Teknik grafiklerimizi de güncelledik. Artık çizimlerimizi, hedef seviyelerimizi hepsini tekrar birlikte kontrol edeceğiz. Ve Biden ve Yellen'den sonra senatörlere paket çağrısı A B D'de bir nokta dokuz trilyon dolarlık destek paketinin Temsilciler Meclisi'nde onaylanmasının ardından A B D Başkanı Joe Biden senatörlere paketi onaylama çağrısı yaptı. bir nokta dokuz trilyon dolarlık destek paketiyle ilgili olarak senatörlere eyleme geçme zamanı diye seslendi ve paketi onaylamaları çağrısı yaptı. Zaten bu konuda Biden'ın kararlılığını e, Her geçen gün aslında dile getiriyordu bu konudaki kararlılığını ve Temsilciler Meclisi'nden onaylanmasının ardından cumartesi günü yaptığı değerlendirmede A B D halkının önemli bölümünün paketi desteklediğini belirtti. Eğer kararı kararlı ve hızlı bir şekilde eyleme geçersek ekonomimizi sonunda yine işler duruma getirebiliriz ifadelerini kullandı. Aslında A B D Başkanı tarafından bu e, kararlı ve net açıklamalar dolar tarafında da güçlenmeyi bir yandan destekliyor ve bununla birlikte zaten ikinci yarıda gerçekleşmek, gerçekleşmesini bekledikleri e, büyümeyle alakalı yapılan açıklamalar sonrasında onsta ciddi bir satış baskısı yine gerçekleşmişti ve güvenli liman olarak aslında biraz daha durumdan uzaklaşıyor gibi görünüyor. Grafiklerimize de tekrar baktığımızda güncel teknik durumunu birlikte değerlendireceğiz. Bir diğer haberimiz A B D J J aşısına on verdi. A B D Johnson Johnson, Johnson and Johnson firmasının geliştirdiği tek dozluk kovid on dokuz aşısının acil durum kullanımını onayladı. Böylelikle firma Pfizer ve Moderna'nın ardında ülkede onay alan üçüncü aşı oldu. Aşıyla alakalı da güncel gelişmeler aslında iyi yönde ilerliyor. Bunlara bir de Johnson and Johnson e, aşısı eklenince aslında pandemiyle savaşta bir tık daha hızlanılmış bir durum söz konusu aslında. Bu da tabii ki global anlamda iyi bir haber. Tabii ki bunun yanında teknik grafiklerimize hemen geçmeden önce bu hafta takip edilebilecek önemli başlıklardan şöyle bir bahsedelim hızlıca sizlere. Evet, aslında yeni haftaya başlarken bilmemiz gerekenler birkaç ana başlık altında toplayacak olursak enerji ve finans diğer hisselere dönüş ekonominin yeniden açılış sürecinin hızlanması ile fayda görecek. Yani bu hisseler arasındaki şiddetli çekişme ve özellikle son günlerde hep haberini dile getirdiğimiz artan tahvil getirileriyle alakalı bir açıklama. Ve teknoloji öze-, hisseleri özellikle artan getirilere karşı hassas, çünkü onların değeri büyük oranda faiz oranları yükseldiğinde büyük düşüş yaşayan vadeli işlemler kazançlarına bağlı. Bunun yanında Fed'in güvercin dili ve ek teşvik beklentileri getirilerin artmasına yol açarak enflasyonla ilgili endişeleri arttırdı ve aslında iki yollu piyasa en azından kısa vadede sürecek gibi görünüyor. Ve Şubat ayına geçecek olursak Şubat ayı iş raporu takibimizde olacak. Başkan Joe Biden'ın bir nokta dokuz trilyon dolarlık koronavirüs teşvik paketi Senato'dan Senato'ya giderken Cuma günü yayınlanacak olan Şubat ayı tarım dışı istihdam raporu iş gücü piyasasındaki toparlanmanın nasıl ilerlediğini gösterecek. Şu an için dolar tarafında bir güçlenme durumu söz konusu. Bunu da eğer iş raporlarıyla destekleyecek olursa Bu da sonuç olarak A B D ekonomis-, ekonomisinin Şubat ayında yüz altmış beş bin yeni iş gücü yaratmış olmasını bekliyor anlamında ve bu istihdam için önemli bir güncelleme. Bunun haricinde Powell'ın konuşması takip edilecek. Hazine getiriler, getirilerindeki hızlı artışın borsaları kızdırmasıyla yatırımcılar Fed yetkililerinin hazine tahvillerindeki satışları ele almasını umuyor ve Fed Başkanı Powell Perşembe günü Wall Street Journal düzenlediği online bir etkinlikte ekonomiyle ilgili konuşacak ve şimdiye kadar Fed yetkilileri arasında yüksek hazine getirilerine dair pek kaygı işareti görünmedi ve konuşma yapılacak. Konuşma yapacak diğer Fed yetkilileri arasında ise New York Fed Başkanı John Williams, Fed yöneticisi Lael Brainard gibi birkaç tane de daha Fed konuşmacısının açıklamaları takibimizde olacak ve bir sonraki önemli takibimizde olacak olan toplantı OPEC artı toplantısı ve petrol fiyatlarının ciddi bir rally yaptığını zaten takip ediyoruz, biliyoruz ve petrol fiyatları bakacak olursak on üç ayın yükseklerinde seyrederken OPEC artı ülke üreticileri Perşembe günü toplanacak ve Nisan ayından itibaren üretimde artış konusunu tartışacak. İşte bu da aslında petrolde haftalık grafikte de aslında e, baktığımız üzere zaten önemli bir direnç bölgesindeydi. Eğer bu toplantı sonucunda günlük beş yüz bin varil üretim artışının stoklarda bir artış yol açmadan mümkün göründüğünü düşünüyorlar ve üretimin artması tabii ki petrol fiyatlarında bir tık daha geriye doğru bir düzeltme isteğini uyandıracak. Bunun yanında İngiltere bütçesi, Euro bölgelerinden gelecek olan veriler çok önemli olacak ve İngiltere'de Maliye Bakanı Rishi Sunak çarşamba günü daha bütçe harcaması sözü verecek, ancak bu salgınla ilişkili sunduğu desteğin son parçası olabilir. Bütçenin yaklaşık üç yüz milyon sterlin Covid harcaması ve vergi indirimi ile daha fazla borçlanmış olması bekleniyor. Ekonomik toparlanma temposunu belirleyen en büyük faktörlerden biri olan bütçe planı yakından izlenecek. Çünkü e, teşvik mu boyutu ne kadar büyük olursa bu tabii ki parasal genişleme anlamında hem e, dövizdeki geri çekilmeye hem de enflasyonist ortama bir tık daha yükselmesine sebep olacaktır. Ve diğer yandan Euro bölgesindeki enflasyon, P M I peraken, perakende, satış ve işsizlik verileri, Avrupa Merkez Bankası önemli veriler açıklanacak ve bu ayın sonundaki E C B toplantısı öncesinde ekonominin ne kadar ilerlemiş olduğunu gösterecek. Bu yüzden takip edilecek önemli haber başlıkları ve takvimdeki yoğunlukla birlikte bu hafta önemli bir e, işlem haftası diyebiliriz. Ve gelelim teknik olarak grafiklerimizdeki son duruma.
Evet, Euro dolarla başlangıcımızı yapalım. Euro dolarda aslında önemli bir direnç bölgesi üzerinde kapanış gerçekleştirmiş olmasına rağmen tam olarak bir nokta yirmi iki kırk üç seviyesi fiyat, e, bu seviyeden daha doğrusu satış fiyatı, satış baskısıyla birlikte bir yirmi bir seksen dokuz ve bir yirmi bir yetmiş bu bölgeden tekrar tepki alıp yükseliş beklentisi içerisinde olmamıza rağmen tekrar destek bölgesi altında kapanışını yaparak önemli bir düşüş hareketini hafta boyunca gerçekleştirdi. Özellikle haftayı da yatay destek hattı altında kapattığını görebiliyoruz. Şimdi piyasa açılışıyla beraber eğer bir nokta yirmi kırk beş, bir nokta yirmi otuz üç destek bölgesi üzerinde yeni bir alıcı takviyesi bulma durumuna karşı, ki buradaki sıkışmadan dolayı burayı takip etmemiz gerekiyor ve hemen altında günlük olarak önemli bir destek bölgesimiz, destek bölgesi bulunuyor. Ve eğer bir yirmi kırk beşten tepki alarak yükseliş yapmasını izleyecek olursak ilk etapta bir nokta yirmi bir sıfır dokuz, bu seviyenin de üzerinde bir nokta yirmi bir yetmiş bir önceki önemli direnç bölgesinin testine kadar yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir. dört saatlik grafikte şu an için Euro dolarda görüntü bu şekilde ve günlük grafikte aslında biraz daha farklı bir senaryo hakim ve buradaki destek hattı altında kapanışların gerçekleşmesi durumunda daha önce bu bölgeden tepki aldığını biliyoruz. Buradaki özellikle takip edeceğimiz seviye olarak bir nokta on dokuz elli üç, eğer bir on dokuz elli üç altında günlük bir mum kapanışı ve destek bölgesinin altında kalmasıyla birlikte devam edecek olursa yatay destek altında hareketin ve destek bölgesindeki kapanışların da etkisiyle satış baskısının artarak bir nokta on altı seksen yediye kadar devam etme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz ve bu seviyeden tekrar yükseliş yönlü bir düzeltme hareketi için bir nokta on dokuz otuz altıyı izleyebiliriz. dört saatlik grafiğimizde aslında bir nokta yirmi on bir destek seviyesinin de bir, e, önemi olduğunu belirtmeden geçmeyelim ki bölge üzerinde kaldığı sürece tekrar yükseliş beklenebilir. Ancak bölge altında bir nokta yirmi on bir teması ile birlikte bir dört saatlik kapanış olmadan, burası önemli, yani bölgenin altında kapanış gerçekleştirmeden eğer bir fitil ile sonra geri çekilme gerçekleşecek olursa yukarı yönlü bir nokta yirmi bir on dokuzu hala takip etmemiz gerekecektir. Onun haricinde dört saatlik grafikte satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve geçelim sterlin dolar paritesine. Sterlin dolarda da aslında önemli bir rally hareketi gerçekleşti. Uzun süredir bölge üzerindeki yükselişlerle birlikte alıcıları devam edip tekrar yükselişini devam ettiğini daha doğrusu görmüştük. Ve dört saatlik grafiğe geçecek olursak dört saatlik grafikteki son destek hattı altında kapanışının ardından bu bölgeden tekrar aşağı yönlü hareketi devam ettirecek gibi görünüyor. Ancak bölge üzerinde özellikle otuz sekiz yetmiş bir üzerinde bir e, alım takviyesiyle birlikte bir nokta kırk kırk yedi seviyesi tekrar takibimizde olacaktır. Destek hareket, e, destek seviyesi altında satışın devam etmesiyle bir önceki dört saatlik grafikte bu bölgeyi uzunca bir süre takip etmiştik ve son olarak buradaki faiz haberiyle birlikte değişmeyen faiz sonrası ciddi bir yükselişle buradaki ana yükselişin kaynağını başlatan bölge olması bakımından bir nokta otuz yedi elli sekiz üzerinde alımların tekrar gelebileceğini söyleyebiliriz. Bu yüzden destek seviyesi altında otuz sekiz yetmiş birin altında baskının devam etmesiyle otuz yedi kırk beş ve bir otuz yedi elli sekiz bölgesini takibe almış olacağız. Ve U S D Japon yenine şöyle bir bakacak olursak uzun süredir aslında takip etmiştik ve dört saatlik bu bölgeden yükseliş ardından sıkışma ve sürekli trend devamlarla önemli bir rally hareketi aslında U S D Japon yeninde de gerçekleşti. Ancak günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte önemli bir direnç bölgesinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve bu alanda aslında yüz altı nokta yedi yüz otuz yedi tam olarak seviyeye temas etmemesine rağmen dört saatlik grafikte bakacak olursak eğer bölgeye bir temas etmeden dönüş gerçekleştirme ihtimali olursa ki birinci, ikinci, üçüncü temastan itibaren bir dönüş gelecek olursa tekrar takip edeceğimiz birinci, ikinci, üçüncü temas bölgesi ve ilk etapta yüz beş sekiz yüz on bir ardından yüz beş iki yüz seksen dokuza kadar yeni bir düşüş hareketi gerçekleşebilir. Aynı zamanda bu da üçüncü temas bölgesine denk geliyor. Ve dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L'de günlük grafikte özellikle bu bölgeyi fiyat yedi kırk yedi kırk beş seviyelerindeyken bu bölgeye kadar aslında satışın devam etmesi durumunda takip edeceğimiz önemli destek bölgesi olarak bu alanı belirtmiştik ve özellikle de yatay direnç hattı üzerinde kapanışlardan sonra önemli destek direnç bölgesinin de üzerinde kapanış yeni bir direnç bölgesi olan ve önemli bir direnç bölgesi olan yedi kırk yedi ve yedi elli dört ki zaten daha önceki grafiklerimizde dört saatlikte fiyat bu bölgelerde her yükselişinde satış tepkisiyle geri çekilmişti. Şu an fiyatın tekrar bu bölgeye geldiğini görebiliyoruz ve dört saatlik grafikte daha sağlıklı bir öngörüde bulunabilmek için bakacak olursak fiyatın yedi kırk yedi ve yedi elli dört bölgesi altında satış baskısı alarak yedi yirmi dokuz seviyesine kadar geri çekilme ihtimali bulunuyor. Ve bölge üzerinde özellikle dört saatlik ve günlük kapanış desteğiyle birlikte devam edecek bir durum yedi yetmiş sekize kadar fiyatta yine sert yükseliş hareketine sebep olabilir. Ama bölge üzerinde pardon bölgenin altında satış baskısı bu bölgedeki yedi yirmi üç ve yedi yirmi dokuz destek bölgesi üzerinde de tekrar alım yönlü tepki bulmasına karşın iki bölge arasındaki hareketi takip etmeye devam edeceğiz. Ve gelelim DAX grafiğimize.
Günlük grafikteki senaryomuz aslında henüz devam ediyor. Buradaki yükselen üçgen hareketinin ardından eğer bölge üzerinde bir günlük kapanış artık bu hafta gerçekleşecek olursa alımların hızlanarak on dört bin altı yüz elli dört ve on dört bin dokuz yüz altmış iki uzun süredir takibimizde olan seviyeye kadar yükseliş hareketini gerçekleştirebilir. Tabii ki bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece özellikle on üç bin dört yüz yirmi yedi ve on üç bin üç yüz yedi seviyesi üzerinde tekrar alımların gelebileceğini söyleyebiliriz. Buradaki günlük senaryomuz aslında yükselen üçgen hareketi ardından yeni bir impulsla birlikte yeni bir yükseliş dalgası veya bir diğer, e, senaryomuzda ne olması gerekiyor? Şöyle bakacak olursak, evet, aslında şurada gördüğümüz hareketi şu şekilde ifade edebiliriz. Bir yükseliş hareketi gerçekleştikten sonra biraz rengini değiştirelim. Beklentimiz bizim burada neydi? Bir yükselen üçgen hareketiyle tekrar bu hareketin devam etmesiydi. Peki ikinci senaryomuz ne olabilir? Bölgenin altına kadar gerçekleşecek bir düşüş ve yatay destek hattı altında kapanış sonrası yükselen üçgenden daha ziyade birazcık böyle bir omuz baş omuz hareketiyle yeni bir trend dönüşü veya bölge üzerinde kapanışla tekrar yükseliş hareketi gerçekleştirebilmesini imk-, e, mümkün kılacaktır. O yüzden burada iki üç senaryomuz mevcut ve fiyatın hareketlerini takip ederek hangisine daha yatkın olduğunu artık hareketlerini takip ettikten sonra anlayacağız. Ve dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikte de zaten yatay destek hattı ve bir öncesindeki önemli destek direnç dönüşüm bölgesinden tepki alarak yükselmişti. Ancak yeni bir zirve yapamadı ve dikkat edersek hep tepeler küçülüyor ve dipler daha derinleşiyor. Buradaki durumu kontrol edeceğiz. Önemli bir tepki aldığını buradan görebiliyoruz. Ama günlük olarak söyleyeceğimiz kısaca bölge altında satış baskısı, bölge üzerinde de alış baskısı devam edecektir. DAX'tan sonra hemen şöyle bir ons grafiğimize bakalım. Günlük grafikte aslında ons grafiğimizi takip etmeye devam ediyorduk ve bin yedi yüz altı nokta dört seviyesi son alım bölgesi olarak gördüğümüz bir seviyeydi. Buradan tekrar yükselişini bin yedi yüz hatta bin sekiz yüz on beş seviyelerine kadar gerçekleştirdi. Ama e, dolardaki güçlenmenin ve e, ekonominin ikinci yarısında tekrar büyüme gösterme ihtimaline karşı yapılan açıklamalara kıyasla onsta tekrar satış baskısı hakim olmaya devam ediyor diyebiliriz. dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikte yeni bir direnç hattı oluşturmuş durumda. Ve bin yedi yüz altmış beş bin yedi yüz kırk iki bölgesi günlükte destek bölgesi iken kapanışları altında yaptıktan sonra bu bölgenin tekrar direnç olarak çalışma potansiyeli yüksek. Ancak dört saatlik grafikte de son bir düzeltme hareketi gerçekleşmesi durumunda ilk seviyemiz bin yedi yüz elli beş olacaktır. Onun haricinde de tabii ki üçüncü temas olan direnç seviyesini tekrar takip ediyor olacağız. Ve gelelim petrole.
Aslında petrolü haftalık grafikten önemli bir bölgede olduğunu dile getirmiştik. İlk teması ardından bir geri çekilme, sonradan tekrar sert bir yükseliş olmasına rağmen bölge içinde tepki aldığını görebiliyoruz. Günlük grafikte ise önemli bir dönüş olması muhtemel bir hareket yapmış görünüyor. Çünkü son hacimli yükselişin ardından bir karar mumu ve ardından son yükselişi bitiren bir günlük kapanış önemli bir satış baskısının gelebileceğini aslında bize gösteriyor. Ancak dört saatlik grafikte de zaten bu bölgeyi paylaşmıştık ve sıkışmanın dışında kapanışların e, formasyona ait, bu yapıya ait teknik olarak hedefin altmış iki altmış sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Saatlik grafikten de takip etmeye devam ediyoruz ve altmış iki yetmiş dokuz seviyesine kadar gerçekleşecek bir satış hareketi sonrası tekrar bu bölgeden yükseliş yönlü tepki alması durumunda da altmış dört kırk beş artık eski destek direnç seviyesi olarak kullanılabilecek. Aslında burada birkaç senaryomuz gerçekleşmesi muhtemel. Ee, yeni bir omuz baş omuz formasyonu gerçekleştirmesine karşı yükseliş durumunda altmış altı altmış dört ve altmış altı yetmiş altı bölgesini takip ediyor olacağız. Baskının devam etmesi durumunda özellikle altmış beş altmış altı altında kalmaya devam edecek olursa ve altmış dört kırk beşin kırılımıyla birlikte baskının altmış iki yetmiş dokuza kadar devam etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bölgedeki hareketleri kontrol edeceğiz. Özellikle artık bölgelerin üzerinde altmış altı yetmiş altı seviyeleri üzerinde bir dört saatlik kapanış olmadığı sürece baskının artık petrolde aşağı doğru döndüğünü söyleyebiliriz. Tabii ki bu hafta aynı zamanda OPEC'in, OPEC artının da toplantısından çıkacak olan kararlar özellikle fiyatlarda hareketliliğe sebep olacaktır. O yüzden haftayı ve verileri açıklamalarla, açıklamalarla birlikte yakından takip ediyor olacağız. Ve gelelim endekslere. Şöyle bir hızlı endeks turu yapalım. S P beş yüzde başlangıcımızı yapabiliriz. Günlük grafikte takip ediyoruz artık ve destek hattında üçüncü temasın gerçekleştiğini gördük. Aynı zamanda önemli bir direnç bölgesinden dönüş gerçekleştirerek geldikten sonra bölgenin testi sonrası aldığı sert satış baskısıyla ciddi oranda bir düşüş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. dört saatlik grafiğe bakacak olursak eğer baskı devam edecek olursa piyasa açılışıyla birlikte üç bin yedi yüz yedi ve üç bin altı yüz doksan sekiz bölgesini takip etmemiz gerekecek. Çünkü burada olası bir düzeltme ve dönüş hareketine karşı alımların gelmesi ihtimaline karşı da üç bin sekiz yüz dört ilk etaptaki seviyemiz olacak. Ardından üç bin sekiz yüz altmış birlere doğru yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir. Ve gelelim Nasdaq. Günlük grafiğimizden şöyle bir bakacak olursak Nasdaq'ta da aslında önemli bir zirve dönüşü bu bölgeden gerçekleşti ve her zaman söylediğimiz gibi son yükseliş hacimsiz ve bu hacimsiz yükselişi bitiren önemli bir satış mumu ve günlük kapanış grafiğimizin günlük olması bakımından önem arz ediyor ve on üç bin sekiz yüz seksen altı üzerinde yeni bir günlük kapanış olmadığı sürece Nasdaq'ta tekrar E, yukarı yönlü yeni zirveleri beklememiz biraz zor görünmekle birlikte bölgenin de destek bölgesi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu bölgeye kadar sert düşüş sonrası tepki aldığını görebiliyoruz ancak yeni bir yükselişle başlatamadan tekrar on üç bin üç yüz elli sekiz seviyesinden sert baskıyla tüm buradaki alıcıların bitirildiğini görebiliyoruz. Ve destek bölgesinin şu an testi gerçekleşiyor. Bölge üzerinde kapanışını gerçekleştirmiş olması en azından düşüşlerin devam etmesi için bölgenin altında tekrar bir günlük kapanış yapmasını gerektirecektir. Ve dört saatlik grafiğe bakacak olursak da dört saatlik grafikte önemli bir yatay yükseliş hareketi dışında hareket ettiğini, fiyatlandığını görebiliyoruz. Bölgenin üzerinde kalarak yükseliş gerçekleştirmesi durumunda burada önemli bir direnç bölgemizin olduğunu da atlamamamız gerekiyor. Hatta burayı atlamışız. Hemen grafiğimize yerleştirelim. dört saatlik grafik için takip etmemiz gereken önemli direnç bölgesi muhakkak fiyata tepki verme ihtimaline karşı takip edilmelidir. Ve bu da on üç bin iki yüz doksan sekiz nokta bir başlangıç, on üç bin üç yüz elli sekiz son olmak üzere bölge olarak bu bölgeyi yükselişlere karşı takip edebiliriz. Eğer bölge altında tekrar bir satış baskısı gerçekleşecek olursa ilk etapta on iki bin dört yüz bir, ardından on iki bin yüz yetmiş üçe kadar hareketin tekrar satışa dönebileceğini de unutmamakta fayda var. Ve Nasdaq'tan sonra hemen şöyle bir de Dow Jones grafiğimize bakalım. Evet, günlük grafikten baktığımız kadarıyla günlük grafikte birinci, ikinci, üçüncü yatay temas destek hattına üçüncü teması takip edebiliriz. Ve bölgenin üzerindeki yükselişinin ardından henüz yeni bir trend dönüşü gerçekleştirmediğini görebiliyoruz. Ve buradaki düşüşlerin hacimsiz olması tekrar yükselişleri getirmiş ancak buradaki düşüşler ciddi oranda hacimli gerçekleşiyor. Bu yüzden dört saatlik grafiğe bakacak olursak otuz bir bin iki yüz yetmiş iki seviyesi üzerinde alımlara karşı çok önemli bir direnç bölgemiz mevcut. otuz bir bin dokuz yüz dokuz ve otuz iki bin sıfır nokta sıfır sıfır dokuz. Bu bölgenin altında satış baskısı, bölge üzerinde ise yeni zirveler gerçekleşebilir. Tabii ki bunun öncesinde baskının aşağı yönlü devam etmesi durumunda eğer yatak, yatay destek hattı da günlükten geldiği için destek hattının altında günlük kapanış olmadan dört saatlik bir düşüş hareketi sonrası tekrar bölgeden yükseliş yönlü tepki alması da muhtemel. O yüzden bu alanı özellikle yatay destek hattı altında dört saatlik kapanışın sonrasında bu bölgeyi de eğer günlük kapanışı da beraberinde getirirse baskının satış yönlü artarak yirmi dokuz bin yüz altmış ikilere kadar, hatta öncesinde yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen iki seviyesine kadar gelmesini bekleyebiliriz.
Evet, endeks turumuzdan sonra bir de şöyle kriptolara göz atalım ve Bitcoin'deki güncel durumumuzu inceleyelim. Haftalık grafikten ve günlük grafikten dört saatlikle birlikte takip ediyorduk ve bölge üzerindeki hareketlerin elli beş bin dolara kadar devam etmesi gerektiğini teknik olarak dile getirmiştik ve günlük olarak bakacak olursak da haftalıktan gelen önemli direnç destek bölgesi dönüşümü takibimizde olmalı. kırk bir bin dokuz yüz elli dolarla başlayıp otuz sekiz bin yüz elli dolarla biten bir geniş destek bölgemiz mevcut. Fiyatın bu bölgeden eğer tepki alması durumuna karşı ise tabii ki ilk etapta dört saatlik grafiğe geçerek direnç hattının üzerinde kapanışların gelmesini bekleyebiliriz. Özellikle de kırk yedi bin dört yüz doksan iki seviyesi üzerinde dört saatlik kapanışlar, bu bölgeye dikkat etmemiz lazım. Çünkü destek bölgesi tekrar önemli bir direnç bölgesi konumunda çalışmış ve fiyatı uzun bir süre burada sıkışma durumunda tutmuş. Sonradan çözülerek tekrar satış baskısıyla önemli destek bölgesine kadar geri çekilmiş. Şimdi altımızda günlük ve haftalıktan dolayı önemli destek bölgesi olması büyük sert düşüşlerin karşısında tekrar yukarı yönlü bir tepki oluşturmaya devam ediyor. Fiyat bölgeden tepki alarak eğer yatay direnç hattı üzerinde de kapanışlarını destekleyecek olursa tekrar elli bin dolar seviyesine doğru yükseliş hareketi görmemiz mümkün olacaktır. Ve gelelim Ethereum'a. Evet, Ethereum'da da aslında satış baskısı yatay destek hattı üçüncü temas ihlali sonrası devam ediyor. Destek bölgesinden tepki almış olsa da çok derinlemesine bir giriş bu bölgeyi zayıflatarak tekrar satış hareketini beraberinde getirmiş. Ancak bir sonraki önemli destek direnç dönüşüm bölgesinden tepki aldığını ve bölgenin tekrar direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Fiyat yatay destek pardon yatay direnç hattı üzerinde kalıcılık gösteremediği sürece baskının aşağı yönlü devam ederek on iki bin değil tabii ki bin iki yüz elli sekiz ve bin yüz otuz üç dolar seviyesine kadar devam etmesi mümkün olacaktır. Ancak bin dört yüz kırk seviyesi üzerinde kapanışları devam edecek olursa ki burası önemli bir sıkışma alanı ve özellikle on beş bin yine değil tabii ki bin beş yüz on beş dolar seviyesi üzerinde yükselişlerle bin altı yüz seksen doları e, hedefleyebiliriz. Bu bölgeye kadar yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşmesi de muhtemel görünüyor. Ve gelelim Ripple'a. Ripple bir türlü belini doğrultamadı. Mahkeme üstüne mahkeme, sonuçlarda istenildiği gibi olmayınca e, şu an için aslında önemli destek bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. Ve kırk bir sent üzerinde yatay direnç hattı ile birlikte kapanışlarını gerçekleştirmesi ilk olarak sıfır nokta kırk dokuz sent seviyesine kadar bu fiyatta yükselişini gerçekleştirme ihtimalini getirecektir. Çünkü bu bölgede önemli bir destek bölgesi olması yanı sıra tekrar altında bir kapanış gerçekleştirdikten sonra tekrar test edilmiş ve yeni bir satış hareketi beraberinde getirmiş. O yüzden bu bölgenin önemli olduğunu, özellikle elli sent seviyesinin önemli olduğunu görebiliyoruz. Yükselişe karşı ilk etapta elli sent seviyesi, daha sonra altmış üç sentlere kadar bir yeni yükseliş hareketi gerçekleşebilir. Tabii ki baskı devam edecek olursa ve bölge altında satış hareketine karşı da yirmi dört yirmi beş sentlere kadar yeni bir düşüş hareketi göstermesi mümkün gibi görünüyor. Evet, hafta yoğun, takvimimiz yoğun, beklenen açıklamalar ve beklenen veriler ciddi anlamda piyasada volatiliteye, volatiliteye sebep olacak nitelikte olduğu için pazartesiden itibaren piyasanın gözü önemli verilerde olacak. Tabii ki biz de bununla birlikte takibimizi sürdürerek gerekli güncellemeleri sizlere sağlamaya devam edeceğiz. Umarım hepimiz için bol kazançlı ve iyi bir hafta olur. Tekrar yarın sabah Money Talks sabah yayınında görüşmek üzere. Herkese şimdiden iyi akşamlar. Yarın görüşürüz.